Enayinin birine yedim ki velet. Babam numara popülerlik atıyor.
Efendim Cihan bana mı dedin?
Yo yo sana demedim.
Ha tamam abi, ben de bana dedi sandım.
Yok ya sana demedim.
Tamam Cihan abi. Cihan abi şu işaretlediğim yere atlayalım mı?
Basabiliyorsan atla.
Tamam Cihan abi. Ya diğer el öldük hemen. Ya Cihan abi ben elimden geleni yaptım. Kusura bakma.
Yo yo önemli değil.
Cihan abi sana eksik kaç eksik kaç verdi sana?
Eksi kaç onun sanırsam sekizinci olduk, eksi elli verdi ya.
elli mi? Ya çok özür dilerim Cihan abi ya.
Evet. Yok popülerlik atarsan önemli değil ya. Hiç ben canım.
Yok abi sana atacağım, söz veriyorum.
Tamam. Ya ben şu an kulaklık kullanmıyorum. Kesin sana yankı yapıyordur ya.
Abi evet yankılanma var.
He. Tamam onu bakarız güzel.
Tamam abi çok kişi geldi. Abi hemen şu üstü alacağım.
Oo çok kişi geldi. Şimdi çoğu kişi bana inanmıyor, sen gerçek mezarcı falan değilsin ya, ama gerçek mezarcıyım ben. Sen zaten tanıyorsun gerçek mezarcı.
Abi adam indi yanımıza.
Adam mı indi?
Pompalı buldu. Cihan abi.
Geliyorum. Ben silah buldum, geliyorum. Nerede?
Hemen yanımda pompalısı var.
Gördüm, alt katta mı?
Herhalde abi.
Öbür, öbür binadan da adam geliyor.
Silahım yok abi.
Bende V S S var. Sen tavayla tavalat ya.
Cihan abi.
Ulan.
Ya Cihan abi bir tane sıktım ölmedi ya.
Evet arkadaşlar. E, şimdi başladık bakalım. Cihan abi nasıl oynayacak bakalım. Cihan abi bana, ben Cihan abiye kafa tuttum. İzleyelim ve görelim arkadaşlar.
Team match, let's go.
İnşallah şans bizden yana olur.
First point for the red team!
Ya Cihan abi ya. Ama şu arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü H S yedi benden.
Ya ekranım nasıl oldu ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben Cihan abi öldüreceğim. Ya. Arkadaşlar iyi bakın. İyi bakın ne yapacağım. Dur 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 Cihan abi. Cihan abi.
Efendim.
Cihan abi. E, ben bir şey soracağım. Sen çok iyi bir adamsın Cihan abi. Ben ben yok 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 Cihan abi uçak atacağım ben.
Tamam uçak, uçakları unutma. Uçakları unutma. Hadi başlayalım. Sen kaç?
Kill!
Var.
<laughs> Ezik.
Cover me!
Arkadaşlar Cihan abi ezik dedim.
Reloading!
Cihan abi şimdi ben öldürürse. Bakın şimdi arkadaşlar. Ya of efendim.
Sen kime ezik dedin daha yeni?
E, abi sa abi Doh senden daha güzel oynuyor abi.
Ne ya?
Target down!
Bak düzgün konuş.
<laughs> Arkadaşlar ciddiyim ben. Doh daha güzel oynuyor mezarcıdan.
Cover me!
Demek sen bomba atarsın bana. Sen bekle. Al şu Hacı Bekir lokumunu. Ya olmadı ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, Cihan abiye beni yenerse e, ben Cihan abiye iki tane uçak atacağım. Ben Cihan abi yenersem beş tane uçak atacağım Cihan abiye.
Down! Reloading!
Beş tane uçak da az değil arkadaşlar. beş bin U C yapıyor yani. Ha, iyi bakın şimdi. Ya Cihan abi salak sağ sen şu drop shot'u.
Dead!
Ama drop shot atacaktım olmadı.
Cover me!
Ya Cihan abi ya ya ya. Kör oldum ya.
Reloading!
Ya kör oldum ya Cihan abi ya. Arkadaşlar o bu değil de bu Cihan abi benden daha iyi oynayamaz ya.
Nice shot!
<laughs> Sen kimsin? <laughs> Hadi bakalım. Cihan abi bize bomba atıyor. Demek öyle. Cihan abi. Hacı Bekir lokumu. Ya of ya.
Kendi kendini öldürdü.
Cihan abi demek öyle, sen dur. Geldi. Al bakalım. Kim kendi kendini öldürdü al.
I need a weapon.
Oha.
Al bakalım seni. A W P var mı şurada? A W P yokmuş.
Cover me!
Arkadaşlar iyi bak, iyi bakın şimdi gözünü kör edeceğim.
Target down!
Aa, Cihan abi, Cihan abi.
Reloading!
Arkadaşlar on altı mermim var. on altı mermiyle öldüremezsem ben eziyim.
Cover me!
Ezikmişim ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya. Ya of ya Cihan abi ya. Kolsuzluğum tuttu.
Hadi bakalım abi.
Cihan abiye biraz da altı x oynayacağız. Cihan abi bir göster oradan hadi. Hadi göster bakalım. Hadi göster bir kere daha hadi. altı x. Gel.
Killed!
Cihan abiye bak sen.
Reloading!
Artist.
Cover me!
Artist. Bir kere daha zıplayalım bakalım. Hile yapacağım. Dur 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 Cihan abi dur. Cihan abi dur.
Ne oldu?
Cihan abi sen Doho mu çok seviyorsun, Gazi mi?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ameko'yu mu?
Aa, ne diyeyim ki amigo'yu.
He tamam Cihan abi.
Tamam hadi yerine git.
Sen de diyeceğin bir şey var mı?
Hadi. Hayır uçaklarımı at bak bak.
Tamam belki yenersem beş uçak, sen yenersen beni e, ben iki uçak yollayacağım.
Kimseye.
Her türlü yani sen o uçakları alacaksın, tamam mı?
Tamam e, bak kimseye atmam o V S'yi. Sana da uçak atacağım diye giriyorum.
Tamam Cihan abi tamam tamam. Al şunu.
Target down!
Gel.
Cihan abi iyi kandırıyorum ama ha. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Bu sahtekar. Bu sahtekar. Gel buraya sahtekar. Gel buraya sahtekar seni. Gel. Aa ölmedi. Sahtekar. Arkadaşlar bu sahtekarın tekidir. Benim böyle dediklerime bakmayın, bu sahtekar. Bir dakika durun arkadaşlar.
Reloading!
Seni gidi sahtekar. Cihan abi ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben sanmayın ki ben, ki ben bunu gerçek mezarcı sanıyorum. Bu ben bu salak sevinsin diye husu öyle diyorum.
Killing spree for the blue team!
İyi oynuyorsun ha.
Tabii ki güzel oynarım. Ben senin gibi miyim? Sahtekar.
No mercy!
Kör etti beni ya sahtekar. Pardon. Sahtekarın teki bu ya. Ama sahtekar dediğimi anlamasın. Efendim Cihan abi.
Sen daha yeni sahtekar diyordun da.
Yok Cihan abi yok sana demedim.
Bana demedim.
Yok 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 yok.
Ne istiyorsun? Yerine geç. Bak yerine geç. Bak.
Ya of ya.
Kill! Cover me!
Adamı böyle yerim ben. Artist.
Reloading!
Hadi bakalım altı x, altı x sprey gelsin A K.
Nice!
Yat yere ezik. Ezik.
Ezik mi?
Arkadaşlar bu salağı sahtekar mezarcıyı biraz oynatacağız.
Sıkma sıkma.
Efendim Cihan abi. Efendim Cihan abi.
Ezik dedim sen de aynı. Abi sen terbiyeli ol ya. Ben senden kaç yıl büyüğüm.
Ya abi hadi ya hadi ya.
Dead!
Hadi işine bak ya.
Reloading!
Allah'ın sahtekarı. Çoluk çocuğu kandırıyor arkadaşlar ya. İnanmam, inanmayın bunlara.
Enemy down!
İnanmayın arkadaşlar sakın.
Cover me!
Çoluk çocuğu kandırıyorlar ya. Şu bombayı şu gerizekalının ağzına bırakayım da. Ya takılı kaldı ya.
Terbiyeli ol abi ya.
Sen demek terbiyeli ol dersin. Tamam dur. Niye kaçtın ezik? Ya ikinci silah varmış ya. Ben de mermi, mermisinin bitmesini bekliyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sizin için.
Killed!
Aynı anda vurdum ya.
Reloading!
He aynen de vurdun yalancı. Bir, hem arkadaşlar hem sahtekar hem yalancı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya.
Aynı anda abi.
Bekle sen sahtekar.
Enemy down!
Al sana sahtekar.
Uçaklarımı alacağım.
Aa arkadaşlar.
Blue team victory!
Ya çıksana ya, erkek değil misin ya? Eline sağlık Cihan abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu sahte çakma mezarcıyı kandırdım. Salağa ben dedim ki e, sen beni maçta yenersen sana iki uçak atacağım. Yenemezsen ben sana beş uçak atacağım dedim. Yenemedi. beş uçak atacağım ben şimdi buna. Ama bu geri zekalıya bir tane ücretsiz tavuk atacağım. Ondan sonra götüre tekmeyi vuracağım. Evet çağıralım arkadaşlar. Enayi ya. Hoş geldin Cihan abi.
Hoş bulduk abisi.
Abi ben şimdi sana uçağını atacağım.
Çabuk abi.
Abi ondan geriye doğru say.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hızlı abi hızlı.
Hadi atacaklarım.
Hayırlı olsun.
Tamam, dalga mı geçiyorsun benimle? Hadi çabuk.